Bilekte, şu bilekte elle kol arasında, eklem arasında ince bir poşet içerisinde bir sıvı var gibi. Buna sinoviyal sıvı, eklem sıvısı denir. Sinoviyal sıvı. İncecik bu streç folyo gibi folyonun içinde. Şimdi bu eklem sıvısı neyle besleniyor? Kıkırdaklardan salgılamış olduğu sıvıyı emerek besleniyor. Kıkırdakları kanla besleniyor. Kanın kalitesi bozulursa, kanla beraber kandanın üretmiş olduğu zehir gelirse kıkırdaklar kaliteli eklem sıvısı salgılayamaz. Eklem sıvısı bozulursa sıvı da bozulur. Sıvı bozulursa, buradan yırtılırsa sıvı dışarı doğru akar. Cildin altında ganglion kist oluşur. Ganglion kist. Bayanın birinde oluşmuş. Şimdi oğluna vermiş, kızına vermiş, o oraya gitmiş, bu buraya gitmiş, kendi kalmış evde yalnız. Çamaşır az, bulaşık az, yıkamayayım çamaşır makinesi, bulaşık makinesini iş olmasın diye elle yıkıyor bulaşıkları falan filan. Zorlanmış kendini. Pat patlamış buradan cız çıkmaya başlamış sıvı. Önce sıvıymış, böyle büyümüş büyümüş. Doktora gitmiş, enjeksiyon alalım demiş. Yok demiş. Daha sonra biraz sonra tekrar gitmiş, demiş ki tamam al bakayım iğneyle. Bu sefer de sertleşmiş, yağ gibi olmuş. Şimdi alamayız. Ameliyat gerekir demiş. Tamam sonra gelirim demiş. Eve gitmiş. Demiş ki kızına ya böyle böyle. Aa demiş ki Gökçek bende miyom vardı, kist vardı. Gökçek ürününe tedavi olduk. Niye bana söylemedin? Gökçek'e git tedavi eder demiş. Bana geldi. Tavuk yumurtası kadar burada kist. Ganglion kist. Böyle böyle oldu falan dedi. Dedim ki maytake, zerdeçal seti kullan, bir şeyin kalmaz. Kullandı. 2,5-3 ay sonra geldi. Ameliyat olmuş gibi. Hiçbir şey yok. Ne oldu? Ameliyat mı oldu? Yok. Ne oldu? Sizin ürünleri kullandım, eridi gitti. Hiç sorun değil.